Sabıka kaydının silinmesi yasası. Sabıka kaydı bir kişinin geçmişte işlemiş olduğu ve mahkeme kararıyla kesinleşmiş suçlara ilişkin resmi kayıtlardır. Ancak hukuk yalnızca cezalandırmayı değil, aynı zamanda bireyin topluma yeniden kazandırılmasını, iyi halli bir yaşam sürdürme çabasının hukuken tanınmasını da amaçlar. İşte bu noktada sabıka kaydının silinmesi yasası devreye girmektedir. Bu yasa belirli koşulların sağlanması halinde geçmişte suç işlemiş ancak cezasını çekmiş, aradan belirli süreler geçmiş ve yeniden suç işlememiş kişilere sabıka kayıtlarının silinmesi yoluyla yeni bir başlangıç yapma imkanı tanımaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşları ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde uzun süre yasal olarak ikamet eden kişiler bakımından bu hak açık ve ayrıntılı şartlara bağlanmıştır. Ancak önemli vurgulamak gerekir ki birazdan aktaracağımız suçlar bu yasanın kapsamı dışında bırakılmıştır. Diğer bir ifadeyle sabıka kaydı silinememektedir. Bu suçlar yolsuzluk ve görevi kötüye kullanma suçları, cinsel nitelikli suçlar, adam öldürme suçları, kişi özgürlüğüne karşı suçlar, dolandırıcılık suçu, sahtekarlık suçları, 18 yaşından küçük veya engelli bir kişiye karşı işlenen suçlar, suç gelirinin aklanmasının, terörizmin finansmanının ve kitle imha silahlarının yaygınlaşmasının finansmanının önlenmesiyle ilgili mevzuat kurallarına aykırılıktan dolayı suçlar. Aktarmış olduğumuz bu suçlar toplum düzenini ve kamu güvenliğini ağır şekilde zedeleyen suçlardandır. Yasa bir yandan toplumsal güvenliği korurken diğer yandan gerçekten ıslah olmuş bireylere ikinci bir şans tanımayı amaçlamaktadır. Bu yasadan kimlerin yararlanabileceği konusu kanun koyucu tarafından 4 ana grup altında düzenlenmiştir. İlk olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşları. Mahkemece verilen cezanın türüne ve süresine göre belirli bekleme süreleri öngörmüştür. Hapis cezası dışındaki yaptırımlar için daha kısa süreler yeterli görülürken, hapis cezası söz konusu olduğunda cezanın süresine bağlı olarak 5 ve 8 yıla kadar uzayan süreler aranmaktadır. İkinci grup ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yasal izinle ve kesintisiz bir şekilde ikamet eden kişilerdir. Bu kişiler bakımından genel kural en az 6 yıl süreyle kesintisiz olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yasal olarak ikamet etmesiyle birlikte ağır ceza kapsamına girmeyen bir suçtan mahkum olunması ve hapis cezası dışında bir yaptırım uygulanmış olmasıdır. Ancak bu kuralın bir istisnası mevcuttur.
12 yıl ve üzeri yasal ikamet halinde Ağır Ceza Mahkemesi yetkisine giren fakat yine hapis cezası alınmaması koşulu ile başvurucular yasada belirli sürelerin geçmesiyle Ağır Ceza Mahkemesi yetkisine giren suçlar için başvurabilirler. Bu düzenleme uzun süreli yerleşik yaşam süren kişilerin topluma entegrasyonunu desteklemeyi amaçlamaktadır. Üçüncü olarak 18-21 yaş aralığındaki suç işlemiş kişiler için daha lehe süreler öngörülmüştür. Kanun koyucu genç yaşta işlenen suçlarda ıslah ihtimalinin daha yüksek olduğu kabulünden hareketle bekleme sürelerini yetişkinlere kıyasla önemli ölçüde kısaltmıştır. Dördüncü ve son grup ise 18 yaşından önce suç işlemiş ancak sabıkası otomatik olarak silinmeyen kişilerdir. Bu kişiler az önce saydığımız kapsam dışı suçlar hariç tutulmak kaydıyla ve hapis cezası 3 yılın geçmemesi şartıyla mahkemeye başvurarak sabıka kayıtlarının silinmesini yine daha kısa bekleme süreleri öngörülerek talep edebilirler. Ancak tüm bu gruplar için ortak koşullar da vardır. Daha önce bu yasa kapsamında sabıkasını sildirmemiş olması, başvuru tarihine kadar geçen sürede yeni bir suç işlememiş olması ve kişinin yaşamını iyi halli şekilde sürdüğüne mahkeme nezdinde kanaat oluşması. Önemli belirtmek gerekir ki sabıka kaydının silinmesi otomatik bir işlem değildir. Başvurucunun ikamet ettiği kaza mahkemesine istida yoluyla başvuru ve hakimin takdiriyle mümkündür. Bu yasadan yalnızca bir defa faydalanma imkanı vardır. Bu nedenle sürecin mutlaka bir avukat aracılığıyla yürütülmesi büyük önem taşımaktadır. Sonuç olarak sabıka kaydının silinmesi yasası, geçmişte yapılan bir hatanın bireyin tüm hayatı boyunca önüne engel olarak çıkmaması gerektiği düşüncesine dayanmaktadır. Hukuk yalnızca cezalandıran değil, doğru koşullar altında onaran ve yeniden topluma kazandıran bir mekanizmadır. Dolayısıyla doğru zamanda, doğru şartlarla ve doğru hukuki destekle yapılan başvurular bireyin sosyal ve mesleki hayatında ciddi bir iyileşme sağlayabilmektedir. Yasanın bir af niteliği taşımadığını, otomatik olarak uygulanmadığını ve her başvurunun mahkeme nezdinde titizlikle değerlendirildiğini özellikle vurgulamak gerekir. Süre şartlarının sağlanması, yeni bir suç işlenmemiş olması ve kişinin iyi halli bir yaşam sürdüğünün ortaya konması bu sürecin temel dayanaklarıdır. Bu nedenle sabıka kaydının silinmesi bir hak olduğu kadar doğru hukuki yönlendirme, usulüne uygun başvuru ve profesyonel destek gerektiren ciddi bir yargısal süreçtir. Eksik ya da yanlış yapılan başvurular telafisi güç hak kayıplarına yol açabilmektedir. Son olarak unutulmamalıdır ki hukuk geçmişe takılı kalmak için değil, geleceği düzenlemek için vardır.
Gerekli şartlar taşıyan herkese bu yasa yeni bir sayfa açma imkanı sunmaktadır. Önemli olan bu imkanı doğru zamanda ve doğru şekilde kullanabilmektir.